İyi günler arkadaşlar. Bugünkü model aramız hem böyle bir şeyle başlayalım dedim. Bugün biraz renkli olsun dedim. Şu model arasını yapacağız hep beraber. Gördüğünüz gibi bu oyalarım benim bir ya da iki günde biter. Yakın çevremde iyi bilir elimin hızlı olduğunu. Siz de şayet benim videolarımı takip ederseniz kısa zamanda nasıl gösterişli oya yapılır onu da öğretmiş olacağım size. Abone kısmından abone olursanız ileriki videolarımda takip edebilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Bu aramız şöyle bir yine boşluk oluşturduktan sonra 3 tane boşluk yaratıyoruz. 1. Şunda da şöyle bir tiyado verebilirim. Şöyle yaptığınız zaman şuradaki boşluk direktmen ip bükülüyor ya, size daha kolay bir boşluk yaratmayı sağlıyor. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra tam 4 kere zürafa yapıyoruz. Şimdi başlayalım tek tek. 1 2 3 ve dördüncü. Dördüncü zürafayı battıktan sonra ortasına batıyoruz tekrar. Sonra şöyle yine 1, şu 2, şu da 3. 3 tane şundan yapıyoruz. Şimdi son kez göstereceğim. 1 2 3. Dördüncü zürafanın ortasına batıyoruz. 1, şöyle 2. Şunu şöyle yaptığınız zaman şuradaki boşluk ipi büktüğünüz açısından daha kolay oluyor. 2, üçüncü boşluğumuzu yapıyoruz. Sonra 4 tane bundan bırakıp modeli oturtturuyoruz. 4 tane bundan yapıp modeli oturtturuyoruz. Şu modeli de ileriki zamanlarda tekrar anlatacağım. Ne kadar kolay ve gösterişli olduğunu siz de göreceksiniz. Bu kadar. İyi günler efendim.